Ah Nesrin Hanım ah. Yani anlayacağın bir de oğlu çıktı başımıza. Bütün gençliğim boyunca aldatıldım. Daha onun acısı bile yüreğimde kanarken üstüne çocuk peydahladığını öğrendim. İnsan hazmedemiyor. Tabii. Sen bir kadının evliliği boyunca hiç sevilmemesi nasıl bir duygudur onu bilemezsin. Hoş. Benim çocukluğum da gençliğim de yara bere dolu. Beni okutmadılar Nesrin Hanım. Abilerime tanıdıkları şansı bana vermediler. Ben onlardan daha zekiydim. Her şeyi onlardan daha çabuk öğrenirdim. Ama ne oldu? Öyle bir gün geldi ki hak yerini buldu. Ailemden kalanlar, Özer'in babasının bıraktıkları derken benim de zekam birleşince işte bak şu körfezin en güçlü insanı ben oldum. Evet, senin gibi okuyup öğretmen olamadım Nesrin Hanım. Ama benim gücüm de parama yetti. O günden beri yüzlerce genç kızı okuttum. Ama işte hayatta sürprizlerle dolu. O Mine var ya, işte o da benim burslu okuttuğum kızlardan biri. Bak zamanla kendi mayınlarımı kendi ellerimle döşemişim çevreme. Neyse. Kalkayım ben Nesrin Hanım. Uğrarım gene. Yakında birinin doğumu var herhalde. Kimin için bunlar Nesrin Hanım?
Bebek bekliyoruz ya, onun için.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.